Hayır!
İmdat! Yardım edin! İmdat!
Hayır!
İmdat!
Biri bir şey yapsın!
Yardım edin!
Biri bir şey yapsın!
Hayır! Yardım edin!
Nefret ediyorum.
Uyanın uykulu kafalar!
Ah. Ah. Olamaz, bu kanatların nesi var?
Günaydın çocuklar.
Olamaz. Bu bir kabus olmalı. Hu hu.
Ağlamayacağım.
Gözyaşlarınızı harcamayın. Her şey daha yeni başlıyor.
Reyna beni göremiyor. Ona bir sürpriz yapmalıyız. Yapıştırıcı uçuşu. Ah, kanatlarım...
Görünüşe bakılırsa Reyna bizim bütün güçlerimizi almış.
Yani kanatlarımız artık işe yaramayacak mı?
Kesinlikle artık bir şey yapamıyorum.
Yani artık uçamayacak mıyız?
Belki bir şeyler yapabiliriz.
Büyük hata. Küçük Mickey. Ha! Bana sürpriz mi yapmak istiyorsun? Yapıştırıcı uçuş.
Ah, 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 ah. Bana yardım edin lütfen. Hemen yardım edin. Saplandım kaldım. Çıkarın hemen beni buradan.
Yeter artık.
Kes şunu.
Durdur şunu.
Kes.
Kes şunu.
Durmamı istiyor musunuz? Durmazsam ne yaparsınız?
Güçlerimiz olmadan ona hiçbir şey yapamayız.
Aynını sana da yapmamı ister misin Uri? Çiçek uçuşu.
Olamaz. Dur.
Olamaz. Durdur şunu, imdat. Hayır.
Güçlerimizi almış, bize karşı kullanıyor.
Yardım edin.
Evet Sid. Bana yapmak istediğin bir şey var mı? Belki bunu yapmak isterdin ha? Ses uçuşu.
Çıkarttığı sese dayanmak imkansız.
Artık gücünüz yok. Umudunuz hiç yok. Kaçma şansınız hiç yok. Hiç yok.
Artık güç bende. Bana itaat etmekten başka yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Hmm.
Hmm.
Bana anahtarı verin ve evinize dönün. Hemen.
Hmm.
Eğer istediğimi vermezseniz yok olacaksınız. Anahtarı zorla da alabilirim.
Şimdi ne yapacağız? Eğer anahtarı Reyna'ya verirsem dünyaları kendine köle edecek. Vermezsem de beni ve dostlarımı yok edecek.
Evet Arkın, bana kararını bildir.
Hmm. Hı?
Refe anahtarı vermesini söyleyemem. Kimseden kendisini feda etmesini de isteyemem.
Hey, dur bir dakika. Galiba Profesör Arkın'ın düşüncelerini duyuyorum.
Eğer onu uyarlayabilirsem belki bir şeyler yapabiliriz.
Evet, yanılmıyorsam bunlar Arkın'ın düşünceleri. Eminim o da beni duyuyordur. En fazla bir saat süremiz kaldı. Profesör, benim Ref. Eğer beni duyuyorsan Reyna'ya şunu söyle. Zor bir karar vermek için biraz zamana ihtiyacım var.
Zor bir karar vermek zaman ister.
Harika. Telepatik bağlantı kurmayı başardım. Ama hala düşünce uçuşunu gerçekleştiremiyorum. Bu nasıl mümkün olabilir?
Düşünmek için zamanın yok Arkın. Karar vermek zorundasın.
Çok güzel Ref. Senin melek yönün olağanüstü güçlü. Bunu da insan geçmişine borçlusun. Şunu asla unutma. Sabır ve çalışarak elde edilen güç, doğuştan gelen, kolay elde edilen güçten daha değerlidir.
Şu an ne yapmam gerek Profesör Arkın?
İçindeki yaşamı açığa çıkar. O enerji seni koruyacaktır.
İçimdeki yaşamı açığa çıkarmak mı? İçimdeki tüm yaşam dışarı çıksın. Yaşam çıksın.
Ha? Neler oluyor?
Ref!
Ha?
Hı? Çok güzel Ref. İçindeki kromatik gücü açığa çıkardın. İşte yedi denizin rengi gök mavisi.
Bu basit numarayla beni korkutacağını mı sanıyorsun? Uf. Uf. Ah.
Bunu nasıl yaptı? Tam bir yıldız gibi.
Yıldız gibi değil. Tam bir yıldız. Bir melek yıldız. Bir meleğin saf ve parlak ışığına sahip.
Anne, Hı?
Günaydın Ref.
Ama burada ne işiniz var?
Üç gündür uyuyordun.
Üç gün mü?
Yıldızımız yorulmuştu.
Yıldız mı? Peki Reyna?
Reyna artık bir sorun değil. Yüksek küre ve alçak küre onu limboya gönderdi. Bu sefer zincire vurulmadı. Onun yerine siyah küreye hapsedildi. Lanet olsun! Bu sefer siz kazandınız. Geri döneceğim. Duydunuz mu beni? Geri döneceğim!
Şimdilik Reyna bizim için tehdit değil. Yine de tedbiri elden bırakmayacağız.
Peki portreler?
Onları taşırken belimi incittim. Ben bir şeytanım. Çalışmamam gerek.
<laughs> Portreler şu an olması gereken yerde. Her bir resim olması gereken yerde. Kapı kapalı ve sıkıca kilitli. O kapıyı ancak melekler ve şeytanlar birlikte açabilir.
Hmm.
İlave güvenlik önlemleri için sana ve Sülfür'e teşekkür etmemiz gerek.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Yüksek ve alçak küreler portreler odasının erişim kodunu değiştirdi. Artık en az iki melek, iki şeytan gerekli. Ayrıca kapının büyüsü her gün yeniden belirleniyor.
Ben şimdiden kayboldum bile.
Peki dünyalılar, onlar nasıl?
Kendine bak.
<laughs>
İşte oradalar. Reyna'nın kuklası oldukları zamana dair hiçbir şey hatırlamıyorlar. İnsani sorunlarla boğuşuyorlar. Ama en azından özgürler. Hepsi sana minnet duyuyor.
Birlikte başardık. Hep birlikte. Babamı feda etmeseydim Reyna'yı yenemezdim.
Maliki senin özgürlüğün için öldü.
Evet haklısın. Onu tanıyamadım bile.
Kalbindeki cesaret eksilmesin. Bir gün onu yine göreceksin. İki nedenden dolayı kutlama yapman gerek.
Neden iki?
İlki tüm dostlarını kutlaman gerek. Çünkü hepsi de ilk aşamayı geçti.
Evet.
Gelecek yıl yeni bir seviyeye geleceksin. Geleceğin en büyük radyant fatihlerinden biri olma yolunda hızla ilerliyorsun.
Ya da radyant kahramanı.
Bu meleklerin ve şeytanların koruyucusunun sembolü demektir. Daha çok yol almanız gerek. Daha çok şey öğreneceksiniz. Ben şimdiden sizinle gurur duyuyorum. İkinci kutlama nedeni bir melek geleneği.
Ha?
Biz buna tatil zamanı diyoruz. Başladı bile.
Evet.
Ref!
Hı?
Nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum. Tatilin başladığından haberin yok mu?
Şehirde gezmeyi mi düşünüyorsun?
Buraya ilk kez geliyorum. Kaldırımdaki karmaşa benim hatam değil. Buradan hemen Melek şehrine gitmem gerek.
Seni ilk gördüğüm zamanı hatırlıyorum. Bir kamyon az daha seni ezecekti.
En kötüsü gerçekleşmek üzereydi. O an seni gördüm.
Bana hoşça kal demeden gitmiştin.
Yanlış bir şey yapmaktan korkmuştum.
Ben de çok korkmuştum.
Bence bir süre birbirimizi görmesek iyi olacak.
Bizim için iyi olan şeytani olandır. Ama yine de mutluyum. Çünkü seni tekrar göreceğim.
Onu sevdiğimi biliyorsun.
Kimi seviyorsun?
Annemi.
Anneni mi? Bu mümkün mü?
Bilmiyorum. Ama onu seviyorum. Bir yerlerde hala hayatta olduğuna inanıyorum.
Ben de bunu düşünmeye başladım. Hepimiz zor yıllar geçirdik. Biraz dinlenmen gerek. Şimdiden çalışmaya başla. Çünkü gelecek sene sana unutamayacağın dersler vereceğim.
Bu kadar emin olma.
Kendine iyi bak.
Sen de dikkatli ol.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Yakında kızı ona ulaşmayı başarabilir.
Ref çok güçlü bir melek oldu. Annesini burada sürekli bir uyku halinde tutuyoruz. Onu daha fazla kızından gizleyemeyiz.
Onu gizlemenin yeni bir yolunu bulmalıyız. Ref asla annesini bulmamalı.
Angie Town. The paradise you've always dreamed of has a special friend for whom the moment to grow up is there, and so she has to leave. For the challenge is hard, but so warm is her heart. Get rid of all your fears.